Merhabalar. dokuz sıfır otuz sürümüyle beraber e, modül raporlarına ait sonuçların ve rapor modülü altından alınan serbest raporlara ait sonuçların e, şirket, şube ve kullanıcı bazında kaydedilebilmesi ve tekrar bu rapor sonuçlarına Netsis üzerinden erişim sağlanabilmesi desteklenmiştir. E, ilgili özelliğin kullanılabilmesi için şirket şube parametre tanımlarındaki rapor sonuçları saklansın parametresinin seçilmesi gerekmektedir. Bu parametre seçildiğinde varsayılan değer olarak kayıt yolu bilgisi Netsis kurulumunun bulduğu, bulunduğu dizindeki rapor sonuçları klasörü olarak gelmektedir. E, kullanıcılar isterlerse rapor sonuçlarının saklanacağı kayıt yolunu e, bu parametre bölümünden değiştirebilirler. E, onun altındaki son e, beş sonucu otomatik kaydet, son iki sonucu otomatik kaydet gibi parametrenin doldurulması zorunlu olmamakla beraber buradaki değere herhangi bir sayı yazarsanız, örneğin son beş sonucu otomatik kaydet derseniz, program sizin aldığınız her rapor sonrasında otomatik olarak son beş sonucu kaydedecek şekilde işlem çalıştıracaktır. Otomatik bir şekilde rapor sonuçlarının kaydedilmesini sağlayacaktır. Buradaki değeri sıfır olarak bırakırsanız yine rapor sonuçlarını siz kendiniz manuel olarak istediğiniz zaman kaydedebilirsiniz. Program sizin yerinize sonuçları otomatik olarak kaydetmeyecektir böyle bir durumda. E, bu parametreler e, set edildikten sonra e, modüllerin altındaki raporlarda veya e, rapor modülündeki e, serbest raporlarda rapor sonuçlarının kaydedilmesi özelliği kullanılabilir. Örneğin e, stok modülünden lokal depo bakiye listesi aldığımızı düşünürsek, e, bu raporu e, aldıktan sonra şu şekilde kaydedebiliriz rapor sonucunu. E, rapor seçeneklerinin altından sonucu kaydet şeklindeki e, fonksiyonu seçip buradan istediğimiz bir ismi verip rapor sonucunu e, bu şekilde kaydedebiliriz. Yine e, herhangi bir anda lokal depo bakiye listesi ekranını açtığımızda rapor geçmiş şeklinde bir sekme aktif hale gelecek ve burada daha önceden kaydetmiş olduğumuz rapor sonuçlarının e, rapor tarihiyle birlikte bir listesi gözükecektir. E, seçtiğimiz raporu e, raporu aç butonuna tıklayarak tekrardan aynı şekilde rapor sonuçlarını yükleyebiliriz. E, benzer kullanımın aynısı yine e, raporlar modülünde serbest raporlar için de çalışmaktadır. E, herhangi bir rapor taslağı üzerinden bir serbest rapor alıyorsak bu serbest raporun sonucunu kayıt altına almak mümkün hale gelmiştir.
E, yine e, buradan kaydettiğimiz rapor geçmişine de ilgili rapor taslağını açtığımızda, örneğin buradaki bir taslağı açalım, serbest rapor taslağını. Bu serbest rapor taslağını açtığımızda rapor geçmişi sekmesi aktif hale gelecek ve daha önceden kaydetmiş olduğum bu rapor taslağına ait serbest rapora ait sonuçlar burada listelenecektir. E, bu bölümden seçmiş olduğum rapor sonucunu rapor aç diyerek daha önceden almış olduğum raporun sonucuna bu şekilde tekrardan erişim sağlayabilmekteyim. Teşekkürler.